Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynayacağız. Soccer Tycoon diye bir tane futbol oynayacağız. Bu sefer kamera yaptım. Kamera e, işte babamın eski telefonu. Ya babamın eski telefonu babam kullanıyordu. Kullanan olmadığı için artık <laughs> ben de onu kamera yaptım. Telefondan oynayacağız şimdi oyunumuzu. Ee, videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olup bana destek olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Ee, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hemen oyundan da kaydımızı başlattık. Evet. Hemen başlattık. Evet. Tam ekran. Rahatsız etmeyin moduna da alabilirsek başlamadan. Şöyle aldık. Evet arkadaşlar, bu oyunda bakın stadyum seviyelerim. Bunlardan biraz Bayrampaşa'yı alabildim sadece. Param ona yetti. Bunda para sistemiyle kulüp satın alıyorsunuz. Ee, param buna yetti. Bayrampaşa'yı aldım. Hemen mağazasını, ondan sonracığıma sağlık merkezine, stadyumuna, altyapı akademisine, antrenman sahasına e, yükseltme bastık. üç yüz otuz yedi milyon da paramız var gördüğünüz gibi. Vallahi hocanın ne dediği, dediği oyuncuların çoğunu aldım. Hocanın dediği oyuncuları aldım. Hocayı değiştirmedim. Zaten Bayrampaşa'nın değeri çok düşüktü. Biraz yükseldi değeri tabii. Bakın görüyorsunuz hemen tüm kulüplerden. Üçüncü ligde miydik biz? Aynen. Yani sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Ben kaça aldım? yedi yüz elliye falan aldım galiba. altı yüz elli mi yedi yüz elli mi öyle bir şey. Ya işte biraz değerini katlasın. Sonra satarız, başka kulübe geçeriz. Satarız, başka kulübe geçeriz. O şekilde devam ederiz. Devam et dedik. Championship Cup bilmem ne. Anderlecht falan, Aston Villa. Ya biraz takımların isimlerinde bir harf falan değişiyor. Porto mesela Porto, <laughs> Juventus'a ne yazmışlar? Juventus falan gibi. Onlara çok sorun olacağını düşünmüyorum. İlk maçımızda biz berabere kalmıştık. Ben bir, bir, ma- bir maç oynatmıştım. Zaten e, maçları ben oynatmıyorum. <clears throat> Şu şekilde bakın, maç dedim. Maç sonucuna git diyorum. Direkt iki sıfır kaybettik. <laughs> Direkt rezil olduk. Hemen devam edelim. Şuradan hemen bir ufak bir duman alacağım. Devam edelim. Eksi on üç kar giriyor. Bir şeyler oluyor. <clears throat> Gözcünüz Özgür bir ajan tek keşfetti. Ayrıntıları görmek için reklam izlemek ister misiniz? Hayır, istemem. E-posta önerilen forvet. Alacağım kardeşim, bak alacağım, istiyorsun diye alacağım. Transfer teklifi. Adam üç maç oynamış, sıfır golü var. Bana bunu al diyorlar.
Sakatlanmış. Önümüzdeki hafta sona eriyormuş. Bunu alabiliyorsak alalım bak. Zaten bir teklif yaptın diyor. O zaman devam diyelim. Hmm. Bunları geçtik. Neymiş? Önerilen forvet diyorsun da. O kaç tane forvet alacağım ben sana? Yeter lan. Paramı bitirdin. yirmi bir yaşında yalnız. otuz iki yaşındaki yirmi bir yaşında. otuz iki gücündeki. otuz birliğe de sözleşme teklif edeyim al. üç yüz teklifi onayla. Bunların maaşları bana yük oluyor bu arada yani. <laughs> Gereksiz yük. Maç kimle? P S Spor. P S Spor kimle? Bilmiyorum. Şu an adı gene kaybettik zaten. <laughs> Ne çok maç kaybediyoruz ya. <laughs> Allah Allah. Hoca. Ee, önerilen forvet transfer dönemi başladı sona erdi diyor. E, sözleşme teklifimi reddetmiş. Zaten transfer sezonu bitti kardeşim. Antrenman sahası, altyapı testleri falan gelişmiş. Ben var ya oyuncu transfer etmeyeceğim. Bundan sonra burada da yatırım yapalım bence. beş bin euro karşılığında basalım. Altyapı beş bin euro basalım. Antrenman seviyesi, seviyesi, seviyesi. O, bu tamam. Bunlar gelişsin. Bunlar önemli şeyler. Hemen maça gidiyoruz. Acı ben bu oyuncuya teklif edeceğim de bunu. Bak. Ne diyor? Şu anda haftalık üç yüz on kazanıyormuş. üç yüz yirmi teklif edeyim de alabilecek miyiz zaten? Alamazsak zaten gerek yok yani. Çünkü transfer sezonu bitti. Maç sonu <laughs> gene kaybettik oğlum, bu ne? Sürekli maç kaybediyoruz. Niye böyle bilmiyorum. <clears throat> Türkiye üçüncü ligindeyiz. Teklifimizi reddetti. Niye? Al üç yüz elli vereyim al. üç yüz elli verdim. Yanıtla. Sana da üç yüz elli vereyim. Geliyorsanız gelin kardeşim. Gelmiyorsanız zaten transfer sezonu bitti. Hani alamayacaksam gerek yok yani. Hiç maç yapılmadı. Eksi on dört bin daha kaçtı. Ee, reklam izlemek istemiyorum ya. Reklam izlemek istemediğim için kabul ediyorum. Ee, transfer ertelendi. Tamam sen gelme zaten yirmi sekiz yaşındasın da şu kabul ediyor, transfer ertelendi diyor. Abi sonra biliyordum ben böyle olacağını. Bu bizim hocanın itliği, ibneliği gibi bir şey bence. Göt verenliği demek istemedim. <laughs> Ya ama yani onun yüzünden bak sakatlanmış biri daha. Bizim kadro niye bu kadar kötü ya? Abi niye yani?
Bu kadroya müdahale edemiyor muyum? Çok kaybettik ve ligde on altıncıyız. Bizim kadro bu şekilde. Kadro fena da değil aslında. otuz, otuz üstü hep oyuncular. Bir kaleci kötü. Rakip takımların kadrosu nasıl? Bak ya üç bir gene kaybettik. Rakip takımların kadrosunu göremiyor muyum ya bizim ligdeki? Bunda da tıklanmıyor nasıl satayım. Ben anlamadım nasıl bir oyun bu. Yani güzel de ben adamların kadrosunu görebilmem lazım. Allah Allah. Önerilen orta saha. Tamam kardeşim önerdin de yani. Nasıl alacağım? Şu an transfer hızında değilim. otuz üç yaşındaki adamı da bana kaktırmayın be kardeşim. Ayıptır lan. <clears throat> Tüm kulüplerde Türkiye üçüncü. Biraz değeri artsa şu takımın. Satsak üstüne bir milyon, bak sekiz yüz yetmiş beşe satsak, bir milyona satsak bir milyon üç yüzümüz olur. Şu para erimeden satış gerçekleşmesi lazım. Elimizdeki üç yüz kırk bin euronun erimemesi lazım tabii bunun için. Tepecik'le oynuyoruz. Tepecik. Oğlum niye kaybediyoruz? Niye? Ya Allah Allah. Çok sinir oldum şu an ya. Hocayı kovacağım, az kaldı. <laughs> Bak ya, teknik direktör, kiralık personel arasam. Yetenek otuz yediye kadar var ama bu şey fizyoterapist. Fizyoterapist değil de teknik direktör arayacağım ben. Teknik direktör. Bak otuz yedilik yetenek teknik direktör var ya. Sözleşme iki yıl. Maaş da sekiz yüz bin. Kabul ederse bir teknik direktör yollayacağım ya. Beni delirttiler. Sakatlanmış. Çok da şey yani on dokuz gücü var. on dokuz yaşında olmasa bunu tutmam da. Kardeşim yirmi dört yaşı var. Siz ne bana böyle dandik dandik oyuncular öneriyorsunuz, ben anlamadım ki. O maç yapılmadı. Devam et. Hocam şimdi. Yes, yeni teknik direktör geldi. Tamam. Sakatlıklar atlatıldı. Hadi bakalım hocam. İlk maç Ahmet Sportif'le oynuyoruz. Ama yeni hoca da kaybettik. Bana cinnet geliyor. <laughs> Cinnet geliyor. Resmen oğlum bu nedir ya? Böyle sırt maç mı kaybedeceğiz biz? Sürekli de para kaybediyoruz ha.
Kim öneriyor bunları? Baş squad. Baş squad. Güzel kardeşim. Teknik direktör heyetini komple değiştireyim mi ya? Bu ne kadar maaş oluyor ki mesela? Şimdi en başta kim var? Fizyoterapist var otuz yedilik. Bizim fizyoterapist ne kadar maaş alıyor? yüz doksan lan haftalık. Tamam. Bu da iki yüz elli al-, alsın. Bir yıllık önerelim bakalım. Hepsini önereceğim. Fizyoterapist aldık bir tane. Aldık. Baş squad iki yıllık üç yüz yirmi istiyor. Oha ya. Bizim baş squad ne kadar oluyormuş? iki yüz altmış yani. Kalitenin artmasının bedeli altmış yetmiş euro olabilir yani. Sıkıntı yok. Ee, altyapı antrenörü. otuz beşlik altyapı antrenörüne ihtiyacım var mı peki? Altyapı antrenörüm otuz üçlük, gerek yok bence. Bakalım şunları bir devam ettirelim. Anlaşabildik mi acaba? Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> yokuz. Bakmaya da gerek yok zaten. Yeni fizyoterapi görevi devraldı. İş teklifini reddediyorum. Neden? Vay, üç yüz yirmiden daha fazlasını istiyormuş. Todoş'a bak. üç yüz elli o zaman al. <clears throat> Hadi. Oo, ilk defa maç kazandık. İlk defa maç kazandık. Lay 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 lay. on yedinciyiz. La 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 lay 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 lay. on yedinciyiz. Evet, iş teklifini kabul etti. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Devam edelim. Hiç maç yapılmadı. Maç yapılmayan günlerde eksisi bize giriyor, ben anlamadım. üç yüz yetmiş yedi bin euromuz var. Oo, ikinci maçımızı da kazandık. Lay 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 lay. <laughs> on dördüncü olduk. İşte bu. İşte bu. Bu iş bu kadar. Bu iş böyle yapılır. Easy peasy lemon squeeze. <laughs> Önerilen defans mefans. Önerilen defans kaç? otuz sekizlik. Wow. İyi bir Türkiye iki oyuncusu olabilir diyor. yirmi iki yaşında. Ne görüyor? Şimdilik kulüpte kalmaktan mutlu. Biz buna bir teklif yapalım bence ya. sekiz bin euroya bu işi çözerseniz olur moruk. Maksimum on verin. Maksimum o da yani. <clears throat> Arkadaşlar saçım başım biraz dağınık olabilir. Daha yeni kalktım sizler için video çekmek için. Hemen kalkar kalkmaz videomu çektim. Çekiyorum yani. Çektim derken. Ne dedi? Ne dedi? Önerilen forvet. Vay, teklif reddettiler.
Yanıtla. on vereyim moruk. Onu sizin işinizi çözer mi? Sizin işinizi çözerse benim işimi de çözer. Haydi oğlum, haydi oğlum. Olur, beraberlik de olur. Maç puan puandır yani şu aşamada. Kaçıncıyız? on altıncılığa düştük. Nasıl düştük oğlum ya? Allah Allah. Demin on dördüncüydük. <laughs> Allah Allah. Herkes de vallahi billahi bizi dürtüyorlar ha. Ben anlamadım ki. Üst lige çıkarabilsek şu takım var ya. Biz çıkarsak biz satarız var ya. Üf diyorum var ya. Uf, ne biçim olur. Şimdi bu da buna maaş beğendireceğiz. dört yüz yirmi verelim bakalım. Tamam, sakatlığı atlatmış çoğunun biri. Devam. Devam, devam, devam. Devam. Ne demiş? Teklifimi reddetmiş. Lollipop'a bak. Ne diyormuş? Oha! Sadece önemli bir maaş artışı kulübünün seviyesine düşmem için beni ikna edebilir diyor. Vay anasını arkadaş ya. dört yüz elli. dört yüz elliye de gel be oğlum. Yapma be bunu be. Beşinci ile oynuyoruz. Düz Yurt Spor kim bilmiyorum. Ah be. Ah be. üç iki. Üzdü bu sonuç beni. Ligde on altıncıyız. Devam. Devam, devam, devam. Ne demiş? Ne diyorum? beş yüz kırk değerinde dört yıllık anlaşmayı kabul ediyormuş. beş yüz kırk yok yalnız. beş yüz elli var. beş yüz kırk edemiyorum. Neyse böyle beş yüz elli ettik. Bunun maaşı çok fazla oldu yalnız ha. Bu bizi batırmasın. İnşallah batırmaz. Şu şey yapsak çok iyi olacak ya. Kulübü bir an önce satabilsek. Nasıl satılıyordu ki kulüp? Tamam, bu transfer ertelendi. Ertelenecekti zaten. Şuradan eğer ee, tüm kulüpler deyip Türkiye'ye geldiğimizde üçüncü lige şöyle seçebiliyor muydum acaba? Kulübü satın al dersem ne oluyor? Bu sezon boyunca bir kulüp satın alamazsın. Sezonun sonuna kadar bekleyin. Sezon sonu. Tamam, sezon sonuna kadar işte tesisleri mesleri geliştirerek belki e, şey yapabiliriz. Nasıl diyeyim? iki bir gene kaybettik. E, kulübün değerini arttırabiliriz belki. Bir iki transferle falan da ekledik mi? İstemiyordum kardeşim. Normalde isterim de şu an izleyicilere <laughs> reklam izletmek istemiyorum. Normalde ben o paraların hepsini alırdım reklam izleyerek. <laughs> Ne yapayım yani şimdi arkadaşlar. Burada Türk takımı var mı? Bir de ona bakalım hadi. Galatasaray var. Şampiyonlar Ligi zaten bu formattan çıkalı çok oldu be kardeşim. Oyunu biraz güncelleyin ya. Monaco, Real Madrid, Benfica, Galatasaray. İki yıl oldu gerçekten. Bu ikinci yıl yani. Biraz güncellemek lazım. Bilmiyorum. Oyun güzel bence. Oyun çok başarılı. Bu oyun, oyun yönetici, oyun işte yöneticileri, yap, yapım, yapımcıları falan güzel iş başarmış bence bu oyunda ama Ee, üç üç beraberlik <laughs> olur olur ona bile artık kabulümüz. dört yüz bin euroya çıktı paramız. Güzel. Ee, önerilen orta saha aslında çok iyi ya. Ama otuz bir yaşında istemiyorum. Antrenman saha. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen bir, bir pampik daha basalım bunlara. Hemen bir pampik daha. on bine çıkmış artık. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar kulüp için yatırım yani. Stadyum seviyesi de yükseliyor. O bittikten sonra yirmi, yirmi, yirmi euro mu? yirmi bin euro mu olacak? Ne olacak? dört yüz binimiz tekrar üç yüz yetmiş bin euro civarlarına düştü. Şöyle benim bir şey oldu. Tabelada oturuyoruz ama sandalye var yanımızda. Sandalyeye oturuyoruz. Hayır, gider misin buradan? Hadi artık. Hmm. Şuradan bir yudum su pampikleyeceğim arkadaşlar. Sultanbeyli'ye kaybettik. Evet. Ligin en dibine demir atmak üzereyiz. Demir attım yalnızlığa. Oha, elli beş bin euro girdi. What the fuck. Devam edelim. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Stadyumda ooo dörtledik ilk defa. <laughs> Fethiye Spor olması lazım tahminimce. on yedi şut çekmişiz. altı isabetli, dört gol olmuş. Çok güzel. Tertemiz. Tertemiz. dört sıfır üç. kırk dört bin euro ve stadyum da gelişti. Şuradan hemen şu mesajlara bakalım. Önerilen forvet otuz altılık, yirmi dörtlük, otuz ikilik, otuz sekizlik kaleci. Tadından yenmez aslında var ya. Kalecimiz biraz düşük kalıyor bizim. Bunu bir sekiz bin bak benden kıyak bir, bir, bak bunu kabul etmen lazım. Bak konuşamadım. Bir, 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 bir diye kaldım. <laughs> Ee, stadyum üç diyor oğlum. Hani birdi. Nerede? Ha, seviyesi bir. O yüzden bir yazıyor. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Hemen devam ettik. Devam ettik. Ne olmuş? Teklifimizi reddetmişler. Ne olabilir ki? on verdim lan hadi. Bak bak yüce gönüllülüğümü görüyorsun. Bak yüce gönüllülüğü karşısında maç sonucu gene <laughs> kaybettik. <laughs> Kulüp Allah'tan küme düşme yok. Var ya kulübü satamazdık yoksa. <laughs> Hemen devam devam devam. O maaş üç yüz değil bak dört yüz kıyaklı dört yüz ama bak bir de dört yıllık sana. Bu kıyamı da unutma. Kupadan elendiydik galiba biz. Ben videoyu kayda <laughs> almadan önce elenmiştim. Kabul edildi. Gene reddetti. Sadece bundan daha yüksek bir maaşa imza atarım. dört yüzü de kabul etmiyor paşam. dört yüz elliye tav ol artık ama dört yüz elliye de ya. Bu da beş yüz elli falan diyecek kadar şey yapacak. Kulübünüzün seviyesi çok düşük. <laughs> Oo üç bir babalar saplar bak.
Babalardan yan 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 çektiğimiz İtalyan oldu. otuz dört bin tekrar dört yüz yirmi bantlarına çıktık. Kabul etmiş, çok güzel. Artık ara transfer sezonu bekliyoruz. Ara transfer sezonu az kalmış. Nasıl diyeyim, otuz on yedi maç. Bir maç sonra büyük ihtimalle ara transfer sezonu açılmaya başlayacak galiba. Bu sırada Bayram, bak yukarıda yazıyor şurada. Bayram Spor bir milyon kırk bin yazıyor şu yukarıda. Şimdi tekrar kulüpler deyince ee, bakalım ne olacak. O kadar gösterecek mi harbiden kulübün değerini? Burada göstermiyor ama. Neden öyle gösteriyor bilmiyorum. Bu lig sıralamasına göre mi acaba? Ankara Spor. Çünkü alfabetik olsa olmaz ama alfabetik de değil. Kulübün değerine göre galiba. Siz, acaba oradaki parayla benim cebimdeki nakit paranın toplamı o bir nokta kırk yazan. Emin değilim. Emin değilim ama ben bu kulüpte durmam arkadaş. Bizim hedefimiz daha büyük. Süper Lig, Süper Lig'in de ötesinde hatta. Oradan da bir Avrupa takımına patlatsak babalardan yan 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 şeklimiz İtalyan diye dans ederiz. Uf, kazansaydınız be. Çok güzel olurdu. Ne oldu şimdi? Kaçıncıyız? Oo, on dördüncüyüz işte bu. <laughs> Bizim maksimum çıkabileceğimiz yer bence on üçüncülük. on, on dört, on ikiye falan çıkamayız yani biz. İlk altı zaten hikaye bizim için. Çok zor ya bizim için şu an. Ama bilmiyorum ne olur ne biter. Hemen devam ediyorum hızlıca. Transferlerim geldi mi ya baba? Baba benim bir transfer işlemleri vardı. Onlar geldi mi? Stadyum tamamlanmış. Hemen stadyuma bir pampik daha patlatırız o zaman. Stadyuma bak. O elli bin euro istiyor lan. Bana pahalıya patlamaya başladı bu Bayram, Bayrampaşa Spor. Bayrampaşa Spor. Bir de dört sıfır yedi euro ya Kartal'a. Beni deli ediyorlar böyle, cinnetlerim geliyor. Kartal da lider ama ya. Yenilir baba da. <laughs> on yedinciliğe geri düştük. Allah'tan bak on sekizinci olmayız büyük ihtimal. Büyük konuşmayayım. Dilimi ısırıyorum şu an. Bizi yine de <laughs> düşe düşersek çok kötü olur ya. altmış sekiz eksi yazdık. Önerilen forvet otuz dokuzluk forvet çok iyi aslında ama. Moruk. Ya of, maliyetler çok olmaya başladı ya. Şu yeni gelen transferleri de bir görmek lazım. Onlarla birlikte sürekli eksiye düşeceğiz. Çok bunlara yüksek maaş verecek çünkü. Kulüp standartlarının üstündeydi. Transfer sezonu ne zaman açılıyor güzel kardeşim? Oyuncularımı istiyorum artık. Oyuncularım bana geri gelsin.
Eksi yetmiş sekiz yaptı. Bina yükseltmesi de var da. Oğlum kaç zaman oldu bina yükseltmesi başlayalı biz? Var ya, video kaydında olmasam arkadaşlar net söylüyorum. O reklamların <laughs> hepsini izlerim. O paraları alırım, cukkalarım. Hemen daha hızlı bir şekilde başka kulübe kaçardık. Transfer tamamlanmış, transfer tamamlanmış, transfer tamamlanmış. Çok güzel, işte bu. Acaba şöyle bir baksak oğlum, şuna lan on dokuz, eksi on dokuz diyoruz. Kiralık personelde baş antrenör var otuz sekizlik. Baş antrenörümüz kaç? otuz bir. Baş antrenörü getireceğim. Her şey bu kulüp için baba. dört yüze iki yıl teklif ettim. Fizyoterapistimiz kaç? Fizyoterapistimiz otuz yedi. Bunu yeni aldık zaten. Bunu yeni değiştirmeyeceğim. Genç scout var otuz sekizlik. Genç scout'umuz ne bizim? otuz ikilik. Genç scout'u da aldık. Evet, alalım. Paralar gidiyor beyler bizim. <laughs> Paralar gidiyor. iki yıl şöyle teklif ettik. Tamam. Şimdilik yeter mi? Ticari müdür lazım bana bence. Ama yukarılarda ticari müdür yok. Başka ne lazım? Başka da bir şey lazım değil. Varsa da bakarız bir ara. Şunlar geliyor mu gelmiyor mu? Onlara bir bakmak lazım. Of, gelirlerse güzel olur. Gelmezlerse daha çok maaş ütelerler. Her türlü getireceğim ben onları da. Maaş üteleyecekler benden her türlü yani. Önerilen forvet, defans falan geç. İş teklifinizi reddediyorum. Neden? Bundan daha yüksek bir maaşa ihtiyacım var diyor. Lollipop'a bak. Biri kabul etmiş. Çok güzel. Önerilen forvet falan filan bunlar ee, iyi değil ya. Şu defans fena değil aslında. Bunu alabilirim. Hem yaşı genç hem şey. Nasıl yani? Oğlum almışız ya bunu. <laughs> Almışız bunu. Ee, devam edelim hemen. Direkt sezon sonuna kadar gitmek istiyorum aslında. Eksi otuz üç falan giriyor artık ya. Param bitti. <laughs> Param bitti. <laughs> Param bitti ya. Of ya. Kabul etmiş. Yeni baş antrenör görevde at, sakatlı atlamış. Önerilen defans. on beş gücündeki defansı önerebiliyorsun ya. Ne geldi? Valla bin euro için ben hiç kılımı kıpırdatmam. Biliyor musun kardeş ya? O yüzden <clears throat> satmıyorum oyuncu, satmayacağım. Oğlum adam genç, on sekiz yaşında. Belki gelişir de ileride daha çok para eder. O yüzden satmamaya karar verdim. <clears throat> Eksi on dokuz, eksi on dokuz <clears throat> bize kaçıyor. Bu arada. Bunu kim öneriyor? Baş scout. Tamam, bunların yükseltmesi de yapılmış. Daha fazla yükseltme yapar mıyım? Bakayım. on beş bin ben yapıyorum ya. Bu da son yükseltmem olsun. Çünkü artık e, belimizi doğrultamayacak hale gelmeye başladık. yüz doksan bin euromuz kaldı. Bu ne?
Teklifi reddediyorum kardeşim. <clears throat> Oyuncu satmıyorum ya. Kadro bol bol kalabalık olsun. <clears throat> Evinde de kaybetme be. Ayıptır be oğlum. Oğlum ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi Batıncan abinizin paralarını sömürmeye utanmıyor musunuz? Aa, ibneler. Oğlum ayıp değil mi lan? Arkadaşlar videonun buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ee, videoyu beğeniyorsanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, hepinize iyi seyirler diliyorum tekrardan. İyi bir seyir yok aslında şu an burada. Patates olup duruyoruz. Transfer dönemi başladı ve sona erdi. Çok güzel. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle. Uuu, dardelere çaktık. At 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 İsmail'ler gidiyor arabalarıyla. <laughs> Bak şarkı da çalıyor ya. Bak telif yiyeceğiz ya kardeşim. <laughs> Telif yiyeceğiz ya. Yapma onu ya bize. Allah Allah. Allah Allah. Şuradan bir şey almaya çalışıyordum. Aldım. Ee... Neyse arkadaşlar, bence bölüm şimdi burada sonlandıralım. Ee, çünkü çok uzun olacak. Baktım kayıt yirmi altı dakika olmuş. Sonra izlenmiyor zaten uzun sonuna kadar. O yüzden e, bu videoluk benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız e, like'lar çok önemli. Like gelmezse bu seride hop tırın kaçıyor. Yani bu kadar arkadaşlar benim söyleyeceklerim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Ee, başka da söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Şunu durdurduk. Onu da durdurduk.